Profesör Doktor Yılmaz ÖZBAY, Balıkesir olarak seçmeyi bilmeliyiz. Bir parti iki dönemdir iktidar. Peki ne yaptı? Bunları oturup düşünebilmeliyiz, ona göre de karar vermeliyiz diye düşünüyorum. ANAP kitleri yok edip yok pahasına elden çıkartma politikasını güdüyordu. Mevcut olan AKP ise karlı hale getirilen kitleri yandaşlarına peşkeş çekiyor. Bu cumhuriyet insanlarının dişinden tırnağından artırarak oluşturulan bu kurumları kendi çıkarları üzerine yok ediyorlar. Bize bir fırsat verildiğinde bu deneyim ve birikimle herhalde bunlardan daha iyi şekilde hizmet edeceğim dedi. CHP'den aday adaylığını açıkladığı basın toplantısındaki konuşmasına politika geçmiştir, geçmişimiz gelecek politika yaşantımızın teminatıdır sözüyle başlayan Profesör Doktor Yılmaz ÖZBAY, sosyal demokratlara seslenerek selam olsun insana en üstün değeri veren, dil, din, ırk ve renk ayrımı yapmayan, insan hak ve özgürlüklerine ve emeğe saygılı sosyal demokrat iktidar anlayışını omuz omuza gerçekleştirecek, söz ve karar sahibi olabilmenin onurunu birlikte paylaşacak sosyal demokratlara selam olsun. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun partimize getirdiği değişim ve yükselişle ülkemiz için iktidar olalım. Bunun için var gücümüzle çalışalım, Cumhuriyetimiz kazansın, Türkiye'miz kazansın, Balıkesir'imiz kazansın dedi.
Arkadaşlar, bu ülke görüyorsunuz kimler tarafından idare edildi. Artık bunlar geride kalmalıdır. Önce bağımsızlık, önce demokrasi ve önce iş. Bunu çoğaltmak mümkün. Hepsi birden ve hepsi bir arada diyorum. Selam olsun insana en üstün değeri veren, dil, din, ırk ve renk ayrımı yapmayan, insan hak ve özgürlüklerine ve emeğe saygılı, sosyal demokrat iktidar anlayışını omuz omuza gerçekleştirecek, söz ve karar sahibi olabilen, onurunu birlikte paylaşacak sosyal demokrat arkadaşlarıma selam olsun diyorum. Ve son.
KRT Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yılmaz ÖZBAY bugün Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Örgütü lokalinde düzenlediği basın toplantısıyla CHP'den milletvekili aday adaylığını ilan eden açıklamasını tamamladıktan sonra partililerin ve yakın dostlarının başarı ve hayırlı olsun dileklerini kabul etti. Sevgiseli ve coşku içinde CHP'liler ve Özbay'ın yakınlarıyla dostları ve partili arkadaşları ona başarılar dileyerek hayırlı olsun dileklerini ilettiler.